Herkese merhabalar. Ee, Bugün size gerçekten çok özel bir ürünü, çok özel bir ekran kartını inceleyeceğim. Ee, Bugünkü konumuz Galax firmasının Geforce G T X bin seksen Hall of Fame Edition versiyonu. Ee, Bu kart çok özel bir kart. Zaten Galax firmasının e, prestij ürünü. Bu tarz prestij ürünlerini bilirsiniz. Başka firmalar da çıkartmıştır. Daha basit anlatmam gerekirse hani Ferrari gibi, Lamborghini gibi firmaların arada bir çıkarttıkları özel arabalar vardır. İşte sadece yüz elli ya da iki yüz adet üretilirler. Başka da üretilmezler. Hall of Fame de Galax için bu öneme sahip, bu standartta bir kart. Çok seri bir şekilde üretilmiyor. Zaten bu yüzden de bulması da pek kolay değil. Şu an benim masamın üzerinde bulunan versiyon Türkiye'deki ilk ve tek Hall of Fame, G T X bin seksen Hall of Fame modeli. E, yurt dışında da bulması pek kolay değil. Öyle herhangi bir Amerika'da ya da Avrupa'daki mağazada girip de bu karttan alamıyorsunuz. E, Amazon ya da Newegg'te de bulması pek kolay değil. Bu kart sınırlı sayıda üretildiği için sadece ve sadece e, Galax firmasının kendi online internet satış mağazasında satılıyor. yedi yüz dolar civarı bir fiyatı var. Ve ben en son kontrol ettiğimde stok vardı ama e, öğrendiğim kadarıyla bu stok her zaman olmuyor. Şanslıysanız denk geliyorsunuz. Yani şu anda almaya niyetlenirseniz Galax Store'dan bu kartı sipariş edebilirsiniz. yedi yüz dolarlık fiyatını ödeyerek sipariş edebilirsiniz. Kartımız birçok açıdan Founders Edition, yani referans tasarımından büyük farklılıklar içeriyor. Öncelikli olarak ona göre çok daha büyük bir kart. Hatta size şu kadarını söyleyebilirim. Ben yıllardır bu işlerin içinde olan biriyim. E, şu güne kadar gördüğüm hem boyut hem de hacim olarak en büyük kartlardan biri. Ki zaten bu büyüklüğü kasaya onu monte ederken bazı sıkıntılar da yaratmıyor değil. Ve bu büyüklük ve ağırlık yüzünden de Galax firması kartın kutu içeriğinde bazı özel şeyler de eklemiş. Bunları da sırası geldiği zaman anlatacağım size. Oldukça şık tasarıma sahip bir kartımız var. Üzerinde seksen milimetrelik üç adet özel yeni tasarlanmış sessiz fanı var. iki slot yer kaplayan bir soğutmamız var. Bunun dışında da üzerinde iki adet sekiz pinlik güç girişimiz var. E, kart büyük cüssesine ve performansına rağmen güç konusunda çok mütevazı. Sadece ve sadece yüz seksen watt T D P değerine sahip. E, firmanın verdiği açıklamaya göre bin seksen Hall of Fame'i beş yüz wattlık ortalama kaliteli bir güç kaynağıyla rahatça bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Bunun dışında kartın e, üzerinde beş adet monitör girişi var. Bunlardan biri H D M I iki sıfır, e, bir tane Dual Link D V I girişimiz, iki adet de DisplayPort girişimiz var. Arka tarafta girişlerin olduğu yere baktığınızda orada küçük kırmızı bir düğme göreceksiniz. Çok ilginç bir düğme o. Düğmeye bastığınız zaman kart bir anda turbo moda geçiyor ve en yüksek saat hızlarına ulaşıyor ve fanları maksimum hıza dönmeye başlıyor. Bu özellikle overclock yaptığınız zaman ya da ekstra güce ya da ekstra soğutmaya ihtiyacınız olduğu anda devreye giren, sizi kurtaran çok ilginç bir özellik. Ben çok beğendim. Pek kullanmadım, ihtiyaç duymadım. Çünkü kart gerçekten çok selim çalışıyor. Ne kadar yüklenirseniz yüklenin, ne kadar zorlarsanız zorlayın. Isınan bir kart değil kesinlikle. Biraz kutu içeriğinden bahsedelim. İlginç bir kutu içeriği var. Tabii her kutuda olduğu gibi bir tane sürücü C D'miz var. Bunun dışında Do Not Disturb diye bir tane kart da koymuşlar oraya kapıya koymak için. Çok hoş, çok eğlenceli, iyi bir espri olmuş o. iki adet sekiz pin güç konnektör dönüştürücüsü var. Ve bunun dışında gördüğünüz gibi orada bir tane de tuhaf bir beyaz çubuk var. Ee, başta da dediğim gibi bu kart oldukça büyük ve ağır olduğu için, e, ağırlığını sadece P C I girişi ve ön taraf alt taraftaki vidalarla kotaramıyorsunuz.
Bu yüzden Galax firması da bu kartın yan tarafına ağırlığını desteklemesi için bir çubuk aparatı yerleştirmiş. Bu aparatı kasanın yan tarafına kurup karta montajlıyorsunuz ve böylece P C I hattının kırılması ya da eğilmesi gibi bir tehlike yaşamıyorsunuz. Bu oldukça iyi düşünülmüş. E, kartta en çok beğendiğim özelliklerden biri arka taraftaki backplate olmuş arkadaşlar. üç milimetre kalınlığında full bir alüminyum plaka var orada. Çok şık, çok güzel görünüyor bu plaka. Bu plaka hem kartın fiziksel yapısının sağlamlığını arttırırken bir taraftan da kartın ısının sıcaklık konusunda daha makul seviyelerde olmasını sağlıyor. Arka taraftaki ısının dağıtılması bakımından. Oldukça güzel düşünülmüş bir kart. Her şeyle söyleyebilirim. Gördüğüm en şık kartlardan biri. Son derece iri, cüsseli ve buna rağmen şaşılacak derecede düşük güç tüketimi olan bir kart. Yani insanın aklı almıyor böyle bir canavarın sadece yüz seksen watt çektiğini. O konularda oldukça fiziksel olarak, estetik olarak bu kart gerçekten mükemmel bir kart. Şimdi biraz da kartın teknik özelliklerine bir girelim. Ee, G T X bin seksen Hall of Fame'de Pascal G P U'su yer alıyor. Pascal mimarisine sahip G P yüz dört G P U'su yer alıyor. Bu G P U'da tam yedi nokta iki milyar transistör ya da CUDA birimi yer alıyor diyebilirim size. Yani oldukça güçlü bir G P U'ya sahibiz. G P U'muz fabrika, e, fabrikadan çıkışlı olarak overclock yapılmış o, o şekilde. E, referans modele göre yüzde on üç daha fazla hızla aşırtılmış. Kart boost hızında bin sekiz yüz yetmiş üç megahertz'e kadar çıkıyor. Fakat isterseniz biraz overclock'la bu rakamı çok rahat bin dokuz yüzlere iki binlere çıkartabiliyorsunuz. Ben Afterburner'da küçük bir deneme yaptım ve yaklaşık olarak iki bin elli megahertz'leri görmeyi başardım ama orada pek fazla tutunmadım. Gerek de duymadım. Kartımızda dediğim gibi sekiz gigabayt G D D R beş X bellekler yer alıyor. Piyasadaki ilk G D D R beş X bellekleri kullanan bu kart bu sayede on bin sekiz megahertz gibi inanılmaz hızlara çıkıyor. Yani artık on gigahertz diyebiliriz. Bu bellekler konusunda oldukça büyük, müthiş, muazzam bir hız. Kartımız full şekilde D X on iki destekliyor. Vulkan ve bunun dışındaki diğer bütün modern A P I'lerin hepsine tam destek sağlanıyor. Performans olarak da oldukça iyi bir kart. Performans testlerinde ben şöyle bir farklılık yaptım. Ee, bu kartın performans testlerini ben bin dört yüz kırk p ve iki bin yüz altmış p'de, yani iki K'da ve dört K'da yaptım. bin seksen p testler eklemedim arkadaşlar. Çünkü bu seviyede bir kart için Full H D'de test yapmak demek, affedersiniz ama hani sivrisineğe bazukayla ateş etmek gibi gereksiz bir olay. Bu kartın hakkı iki K çözünürlüktür. Bu kartın hakkı dört K çözünürlüktür. Ben de bu kartın hakkını vererek onu test yapmaya, test yapmaya karar verdim. Ve gerçekten de yüzümü kara çıkartmadı kart. iki K'da gerçekten inanılmaz seviyelere çıktı. Birçok oyunda yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz seksen hatta iki yüz F P S'leri bile anlık olarak gördüğüm alanlar oldu. Hiçbir oyunda yetmiş F P S'nin yani yetmiş kare saniyenin altına hiçbir şekilde inmedim. Testlerde karta yüklenebildikçe yüklendim ama gerçekten hiçbir problem çıkartmadı bana. Kart iki K'da gerçekten sanki bin seksen p'deymişçesine çok rahat bir şekilde çalışıyor. Hiçbir şekilde kendini fazla zorlamıyor ve frame per second yani kare saniye konusunda da hiçbir şekilde bir site bir tatminsizlik yaratmıyor. Bu konularda gerçekten piyasada bulabileceğiniz en iyi model.
Ee, Nvidia'nın D S R teknolojisini kullanarak da dört K'da da testler yaptım. Kart gerçekten de dört K'da da müthiş bir başarı gösteriyor. Hiçbir oyunda kırk beş F P S'nin altına inmedi ki bu arada baştan belirteyim size. Ayarlarımın hepsi ultra ayarlar. Hiçbir yerden bir şey kısmadım. Sadece anti-aliasing'i iki x'te tuttum ve buna rağmen hiçbir oyunda kırk beş kare saniyenin altına inmedi kartımız. Oldukça etkili bir karttı ki benim oldukça listede de görmüşsünüzdür başta ortalama bir test sistemim vardı ki daha güçlü bir şey kullanmak isteseydim, mesela atıyorum bir altı bin dokuz yüz K, işte otuz iki gigabayt D D R dört bellek gibi şeyler kullanmaya kalksaydım belki sonuçlar daha yüksek olacaktı. Ama benimki gibi orta, orta üst seviye, vasatın üstü bir oyun bilgisayarı sisteminde bile bu kart gerçekten harikalar yaratıyor. Eminim ki daha güçlü bir işlemciyle çok daha fazla şeyler yapabilecektir bu kart. Dediğim gibi GALAX Geforce G T X bin seksen Hall of Fame piyasada az bulunan, nadir bulunan bir kart. Oldukça üstün bir kart. Ee, ulaşılması zor fakat gerçekten parasının hakkını size fazlasıyla fazlasıyla ödetebilen bir kart. Ben çok beğendim. Dediğim gibi ben yıllardır bu işlerin içindeyim. Ben çok az kartı böyle beğenmişimdir. Kart benim için resmen Lamborghini Aventador gibi bir şey çıktı. Ne kadar zorladıysam zorladım, bana mısın demedi, tık demedi. İstediğim hıza çıktı, istediğim yere gitti. O yüzden onu çok beğendim. Çok güzel bir kart ama biliyorsunuz her güzelin kusuru vardır. Hall of Fame'in de bir kusuru var mı? Evet, bu kartın üç tane kusuru var arkadaşlar. Kusur demeyelim de eleştirilebilecek şey var. İlk, ilk eleştirilmesi gereken konu kartın aşırı derecede büyük olması. Tamam, hani bu seviyedeki kartlar iri yarı olurlar ama hani ben onların yerinde olsaydım hani kartı iki slot yerine soğutmayı üç slota çıkartır, boydan biraz kısaltırdım. Çünkü bende Corsair'ın, bende Corsair'ın Carbide dört yüz R kasası var. Bu kasayı bilen bilir, çok büyük, çok geniş bir kasadır. Ve bu kasaya bile ekran kartını takmakta çok zorlandım ben. Bayağı bir ittirme, ittirme kaktırma yapmamız gerekti ancak girebildi. Yani ortalamanın biraz altında bir e, mid tower kasanız varsa bu kartta çok zorlanacaksınız. Onu takmakta çok zorlanacaksınız. Öyle küptür müptür ya da mini falan filan onların hiç hayalini bile kurmayın. İçlerine hiçbir şekilde girmez. Çok büyük bir kart. Gerçekten ortalamanın çok üstünde bir kart. Bu belki bir eleştiri noktasıdır. E, ikinci eleştiri noktası da bulunabilirliği. Size başta da dedim, bu kart piyasada yok. Türkiye'de bir tane var. İkincisi gelir mi? Büyük ihtimalle gelmez. Yurt dışında da bulması pek kolay değil. Sadece Galax'ın kendi mağazasından alabiliyorsunuz. O da stok varsa. Yani bu kartı almak isteyip de alamama ihtimaliniz yüksek. Bundan haberiniz olsun. Kartın üçüncü ve en önemli eksikliği ise onunla işin bittiği zaman geri vermek <laughs> zorunda olmam. Çünkü kullanması gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli bir kart. Ben doyamadım bu karta. Bir de arkamda biliyorsunuz yakında ya, hafta içi incelemesinde yayınlayacağım ViewSonic'in iki K çözünürlükteki gaming monitörü var. İkisi inanılmaz bir ikili oluşturdu ve ben gerçekten hani bir daha bu zevki hangi sistemden alırım onu bilmiyorum. İnşallah belki, neyse öyle boş hayaller kurmayalım. Neyse boş verin arkadaşlar. Açıkçası size tavsiye ederim. Gerçekten iki K monitörümde çok güçlü bir oyun deneyimi yap-, yaşamak istiyorum. Çok üstün bir oyun deneyimi, deneyimi yaşamak istiyorum diyorsanız Galax'ın Geforce G T X bin seksen Hall of Fame modelini size tavsiye edebiliyorum. Bulabilirseniz alın, kaçırmayın.
Yani en azından bir köşeye koyarsınız. İleride çünkü gerçekten klasik bir ürün bile olabilir. Benim gibi adamlar bazen aldıkları bazı parçaları, özel parçaları satmazlar, saklarlar gelecekte değerlenir diye. Bu kart da öyle bir kart. Sıradan bir oyun kartı değil, gerçekten şarap gibi yıllandıkça değerlenen modellerden biri olacak, haberiniz olsun. Neyse, bugünlük bu kadar. Beğenirseniz abone olun, beğenirseniz yorum yapın, beğenirseniz like atın. E, Facebook'a da beklerim, e, Twitter'da da beklerim. E, fazla uzatmıyorum lafı. Yarın yine bir bonus videom olacak, bir bilim videom olacak. Pazartesi günü de kısmetse bir sorun çıkmazsa e, monitörümüzün incelemesini yayınlayacağız. Bugünlük bu kadar. Mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.